Merhaba Tamer abi, nasılsın? Abi ben hastalanınca nereye gitmem lazım?
Merhaba Godi. Tabii ki doktora gitmen lazım. Yani Türkiye'de herkes hastalanınca doktora gider.
Abi doktora gitmek yerine şifalı ve sular ve havuzlar ile tedavi olmaz mı?
Biliyorsun Türkiye'de harika şifalı sular var ve o tarz şifalı sularla dolu havuzlarımız var. Harika. Onda hiçbir problem yok. Ama her şey doktorunun denetiminde ve doktorun söylediği şekilde olması lazım.
Ben çocukken annem bana kutsal kitaptan e, bir hikaye anlatmış. Gene, General Naaman çok eskilerde suya girip ve iyileşmişti.
Evet, Naaman o general Suriyeliydi ve çok eskiden yaşamıştı ve o dönemde onun dini putperest diniydi. Yani günümüzden iki bin sekiz yüz yıl önce. Tabii o dönemde Allah'ın peygamberi vardı. O da Elişa peygamberin zamanındaydı. Bütün bu olaylar.
Putperest olmasına rağmen Rabbi onu iyileştirdi, değil mi?
Biliyorsunuz Yüce Allah bütün insanları seviyor ve insanların putperest olup olmadığını o ayrım yapmıyor. O çünkü insanları yaratan odur. Onları seviyor. Ama o dönemde biliyorsun o tarz hastalığın tedavisi yoktu. Yani insanlar genelde o hastalıktan sonra yavaş yavaş ölüyorlardı. Ama bu hikayede görüyoruz ki Yüce Yaratan, Yüce Tanrı bir mucize yaptı ve onu iyileştirdi. Bunun için kendisi Peygamber Elişa'nın yanına gitmişti General Naaman.
Elişa peygamber ona Şeria ırmağında yedi kez yıkan dedi.
Doğrudur. Bunun için ikinci Krallar beşinci bölüm on dördüncü ayeti okumamız lazım. Evet, kutsal kitabı bakıyorum ne diyor? ikinci Krallar beşinci bölüm on dördüncü ayette şöyle diyor. Bunun üzerine Naaman Tanrı adamının sözü uyarınca gidip Şeriye ırmağında yedi kez suya daldı. Teni eski haline döndü. Bebek teni gibi tertemiz oldu diyor kelam.
Ya demek ki su tamamen girip hastalıklarımızdan iyileşebiliriz, değil mi?
Evet, bu dönemde, bu olayda General Naaman su, tamam yedi kez suyun içine girmesi gerekiyordu ama iyileştiren Yüce Allah'tır. Yani Yüce Allah mucize yaptı ve onu o dönemde hiç tedavisi olmayan bir hastalıktan iyileştirdi. Ama daha sonraki yıllara baktığımızda Yahya peygamberin döneminde, o da yaklaşık günümüzden iki bin yıl öncesine dönersek görüyoruz ki insanlar Yahya'nın peygamberin çağrısı doğrultusunda geliyorlardı ve günahlarından tövbe ediyorlardı. Ve bundan sonra tövbe ettikten sonra Yahya peygamberin çağrısı doğrultusunda onlar vaftiz oluyorlardı.
Doğru. Çünkü Yahya peygamber dedi ki sadece suya girmek yeterli değil. Ayrıca günahlarından tövbe etmek lazımdır.
Biliyorsunuz ki İsa Mesih kendisi günahsızdı ama bize örnek olsun diye kendisi bizzat Yahya peygamberin yanına gidip ve orada vaftiz oldu.
Abi, vaftiz nasıl olunur? Yani sadece başına biraz su dökmek yeterli olmaz mı?
Yani senin söylediğin gibi bazıları suyu, suyu böyle dökerek yapıyorlar. Bazıları alıyor suyu, serpiyor. Ama kutsal kitapta oradaki örnekte görüyoruz ki Efendimiz İsa Mesih Ürdün Nehri'ne gidip orada tamamen suyun içine dalıp vaftiz olmuş oldu.
Vaftiz neden o kadar önemlidir?
Çünkü biliyoruz ki İsa Mesih kendi öğrencilerine, bunu Tanrı'nın sözünde okuyoruz, bir buyruk şeklinde bize söyledi. Nerede mi? Matta İncil'inde yirmi sekizinci bölümde on dokuzuncu ayette.
Matta yirmi sekizinci bölüm on dokuzuncu ayet diyor ki, bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin.
Evet. Demek ki vaftiz olmak çok önemli ve bunun için ne yapacağız? İlk önce Allah'a iman edeceğiz. Tabii ki Allah'a iman edince Allah'ın kelamını okuyacağız. Ve orada Markus İncil'inde şöyle diyor. on altıncı bölüm on altıncı ayette iman edip vaftiz olan kurtulacaktır diyor.
Ben de kurtulmak istiyorum. Bundan dolayı vaftiz oldum.
Tabii ki e, çok önemli bir şey. Tebrik ediyorum vaftiz olduğuna göre. Zaten e, kutsal kitabın söylediği örnek de bu. Hepimiz vaftiz olayı için kutsal kitaptan öğreniyoruz ve bu örneği bizzat Efendimiz İsa Mesih'ten gördüğümüz için vaftiz oluyoruz. Ama ayrıca Elçiler İşleri kitabında ikinci bölüm kutsal kitapta oradan otuz sekizinci ayette okuyup şunu görüyoruz. Petrus onlara şu karşılığı verdi. Tövbe edin, her biriniz İsa Mesih'in adıyla vaftiz olsun. Böylece günahlarınız bağışlanacak ve kutsal ruh armağanını alacaksınız diyor.
Ayrıca Matta üçüncü bölüm Matta üçüncü bölüm sekizinci ayet diyor ki, bundan böyle tövbeye yaraşır meyveler verin.
Demek ki bir kere tövbe etmemiz gerekiyor. Bunu kim diyordu? Yahya peygamber diyordu ve kutsal kitapta birçok peygamber Allah'ın adıyla bize söylüyor. Tövbe etmemiz gerekiyor ama bu yeterli olmuyor. Gerekli ama yeterli değildir. Yani tövbe etmiş bir insan nasıl bir yaşam sürdürür? Yüce Allah'ın ismini yücelten bir yaşam mı sürdürüyor veya Yüce Allah'ın ismini lekeleyen bir yaşam mı sürdürüyor? Tabii ki tövbe etmiş olan insan Yüce Allah'ın ismini yücelten bir yaşam sürdürmesi lazım ve onun yaşamından ve yaptığı işlerinden, yani kutsal kitap diliyle meyvelerinden göreceksiniz ve tanıyacaksınız. Ha, bu insan gerçekten Allah'ın istediği gibi bir yaşam sürdürüyor.
Evet, ben e, vaftiz günü nehire gittik ve timsahlar olma, e, olmayan yere oraya gittik ve pastör beni nehir tamamen soktu. Yani tamamen girdim e, suya.
Evet. Yani bunun anlamı zaten kutsal kitaptan biz suyun içine tamamen giriyoruz ve bunun anlamı eski hayat için, eski günahkar hayatımız için biz mecazi olarak ölmüş oluyoruz. Ve bunu zaten Efendimiz İsa Mesih çarmıhta bizim için öldü ve bunun bedelini ödemiş oldu. Böylece o da vaftiz olunca bize örnek olsun diye biz de suyun içine tamamen dalıp giriyoruz. Senin olduğun gibi ve eski günahkar hayat için ölmüş oluyoruz.
Bir de pastör beni suya tamamen soktuktan sonra hızlı bir şekilde çıkardı.
Evet, bunun da bir mecazi anlamı var. Artık pastör bizi sudan çıkarınca biz sanki o mezardan çıkmış oluyoruz ve yeni yaşam için, harika bir yaşam için yeni doğmuş bebekler gibi çıkıyoruz ve imanlı yaşam için adımlarımızı atıyoruz.
Demek ki vaftiz hem İsa'nın ölümünü hem İsa'nın dirilişini temsil ediyor.
Çok doğru. Hem ölümü hem dirilişi görüyoruz burada. Ve vaftiz olduğumuzda eski günahkar hayatımız için biz ölmüş oluyoruz, diyoruz hayır, artık ben o eski yaşamı yaşamayacağım. Ve sudan çıktığımızda ise artık yeni insanlar olarak dirilmiş oluyoruz. Ve diyoruz ki ben artık Mesih'in gösterdiği yoldan yürüyeceğim ve ona iman eden biri olarak o imanlı yürüyüşüne onun yönetiminde yaşayacağım.
Ama abi bu sıra bu sıradan bir suya girme değildir. Yani bu basit bir yıkanma değildir.
Tabii ki değildir. Bu basit bir yıkanma, yani nasıl biz yıkanıyoruz değildir. Bunun çok daha derin bir anlamı var ve bu anlamı olması için de bir kere Efendimiz İsa Mesih'i kurtarıcı olarak kabul etmemiz lazım. Ben demem lazım, Allah'ın önünde beni benim için arabuluculuk yapan Efendimiz İsa Mesih vardır. Ben onu kabul ediyorum, ona iman ediyorum ve tüm günahlarım onun sayesinde, onun arabuluculuğu sayesinde benim günahlarım affediliyor.
Ben de va- e, vaftiz olduğumda Su beni bütün günahlarımdan yıkadı. Yani nehirden tertemiz çıktım. Çünkü günahlarım affedildi.
Yani seni iyi anlamda kıskanmak lazım. Çünkü sen vaftiz edildiğinde bu senin hayatının dönüm noktası. Artık bundan sonra harika bir hayat başlamışsın yaşamaya. O da Efendimiz İsa Mesih'le birlikte.
Evet, kendimi çok iyi hissettim ve tüm günahlarımı affedildi. Yani çıktığımda yeni bebek gibi tertemiz oldum.
Ve biliyor musun, Yüce Allah sadece Godi'yi kurtarmakla sınırlı kalmak istemiyor. Yüce Yaratan bütün insanları seviyor. Herkesin tövbe edip ona gelmelerini istiyor. Allah İsa Mesih'in arabuluculuğu sayesinde tüm insanları kurtarmak istiyor. Ve onları Efendimiz İsa Mesih Allah'ın önünde, Allah'ın yasasının önünde savunmak istiyor. Ve onlar için arabulucu olmak istiyor. Yeter ki biz Efendimiz İsa Mesih'i kurtarıcı olarak kabul edelim.
Evet abi, ben İsa Mesih'e iman ediyorum. O benim kurtarıcımdır.
Biliyorsun, vaftiz olayı çok önceden başlamıştı. Hatta iki bin sekiz yüz yıl önce General Naaman kendisi suya yedi kez dalmıştı ve iyileşmişti. Ve ondan sonra General Naaman tamamen, yani nasıl diyeyim, Allah'a iman eden bir yaşam sürmeye başladı. Yani suya girmeden önce bir putperestti ama ondan sonra görüyoruz ki tek olan gerçek Allah'a iman etmeye başladı.
Bir de ilk bir, e, ilk bin yıl önce Peygamber Yahya insanlar tövbe edin ve vaftiz olun diyordu.
Ve o vaftizci Peygamber Yahya'nın çağrısı doğrultusunda biliyoruz ki Efendimiz İsa Mesih kendisi günahsız olmasına rağmen, hiç günah işlememesine rağmen gitti ve orada Ürdün Nehri'nde vaftiz oldu. Ama neden? Bizim için oldu. Bize örnek olsun diye. Biz de onun örneğine göre yapalım diye.
Tabii, yani İsa Mesih gibi vaftiz olduk ve onun büyüklerine göre yaşmalıyız.
Değerli arkadaşlar, günahları affedilmiş insanlar olmak ister misiniz? Çünkü Yüce Allah herkesi seviyor ve herkesin günahlarını affetmek istiyor. Vaftiz konusunda değerli düşüncelerinizi lütfen bizimle paylaşın.
Ayrıca sorularınız varsa hiç çekinmeden bize yazın veya yorumlarınız videonun altında bizimle paylaşabilirsiniz.
Ve unutmayalım, Rab bizi sonsuz bir sevgiyle seviyor. Ve o uzaklarda olan bir yaratıcı olmak istemiyor. Hayır, o bize yakan, yakın ve hayatımızın bir parçası olan bir Rabbimiz olmak istiyor. Onun için kalbimizi ona açabiliriz ve evet Rab, gel yaşımda ve hayatımda sen benimle birlikte ol diyebiliriz ona.
Bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ben de abone çoktan oldum.